Evet, bir eylem planı açıklandı. Sayın Ali Yerlikaya bununla alakalı bir konuşma gerçekleştirdi ve biz de bekledik ciddi anlamda ve bu eylem planlarını gerçekleştirirken de aslında motosiklet kullanıcıları olarak da yüzümüzü güldüren olayların da olmasını bekledik biz açıkçası. Bunlardan bir tanesi neydi? İşte katil bariyerlerin artık bir an önce kalkması ve bütün motorcu dostu bariyerlerin ivedi bir şekilde yapılmasıyla alakalıydı. Motosiklet kullanıcıları için güvenli sürüş, güvenli sürüş diyoruz ve güvenli ekipmanları kullanmaları için bildiğiniz savaş veriyoruz. Bunları insanlar alamıyorlar. Alamadıkları için de rakamlar da yüksek olduğu için de KDV ve ÖTV indiriminin düşmesiyle alakalı bir söylemini bekledim açıkçası. Ve motosiklet sürücülerinin içerisinde Toprak Razgatlıoğlu gibi, Can Öncü gibi bayrağımızı dalgalandırabilecek çok güzel motosiklet sürücüsü arkadaşlarımız var. Onların da kendini geliştirebilmesi açısından her ilde bir pist olması gerektiğini düşünüyorum. Ve olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi de hız sınırlarımızın ciddi anlamda düzeltilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bariyer konusuna gelecek olursam da insanlar biz motorcu dostu bariyer istiyoruz dediğimizde herkes hıza takılıp kalıyor. Kurallar hepimiz için geçerli. Hepimiz kurallara uyalım. Zaten amacımız bu, gayemiz bu, derdimiz bu. Ama konu sadece kural değil, konu sadece hız değil. Sizler ne kadar kurallara uyarsanız uyun, arkanızdan bir tanesi gelir çarpar ya da bir canlı hayvan bariyerin arasından çıkar. Yolda yağ olur, çamur olur, yağ birikintisi olur. Hiç anlamazsınız, görmezsiniz, kayar düşersiniz. Ufacık hızlarda bile o bariyerler insanları jilet gibi doğuruyor. Evet, ben yine söylüyorum, motosiklet kullanıcı arkadaşlarımıza da söylüyorum. Bıçak vardır. Elinize alırsınız, çok güzel yemekler yaparsınız. Bıçak vardır, elinize alırsınız, bir insanın hayatına son verebilirsiniz. Aleti ne amaçla kullandığınız çok önemli, çok kıymetli. O yüzden kullanmış olduğunuz motosikletleri de gerçekten amacına uygun olarak kullanın. Ama bunun yanı sıra da bazı insanlar sorumsuz bir şekilde motosiklet kullanıyorlar diye hepsini aynı kefeye koyup bütün motosiklet camiasını gerçekten çok kötüymüş gibi algıların yaratılması insanın kanına dokunmuyor değil. Ekipmanlar biliyorsunuz yurt dışından geliyor ve yurt dışından gelirken de gümrük vergileri falan bayağı da bir yüksek oluyor. Ve bunlar da haricinde motosiklet kullanıcıları da bunlara ulaşmaya çalışıyor. Gümrük vergileri ve ÖTV, aynı zamanda KDV, bunun yanı sıra insanların artık bunların düşmesini bekliyor ki daha rahat alabilelim diye. Tabii ki ben motosiklet kullanıcısı arkadaşlarımıza şunu net bir şekilde belirtmek istiyorum. 200 bin liralık bir bütçeniz varsa gidip 200 bin liraya direkt motosiklet almayın. Evet, anlıyorum sizi. Daha iyi bir motosiklete, daha güzel bir motosiklete binmek istiyorsunuz ama ekipmanlarınızı alın. 50 bin lira ekipmanlarınızı harcayın. 150 bin liralık bir motosiklet alın. Yani tutup da hiçbir ekipman almadan, kask dahi almadan motosiklet alıyoruz ve ondan sonra o motosiklete ekipmansız biniyoruz. Sonrasında mezar taşına konulan çiçekler açmıyor.